Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Yaşam Bilimleri Bileşenleri Fuarı'nda ARTKİM Group C E O'su Sayın Cengiz Yaman ile birlikteyiz. Merhabalar Cengiz Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Üç farklı konsepte aslında birbirini ilgilendiren bağlantılı sektörlerin fuarının açılışı gerçekleştirdi. Ben hemen fuarla sohbetimize başlamak istiyorum. Neler aktarırsınız bizlere?
Yaşam Bilimleri Fuarımız üç tane fuarı aynı çatı altında topluyoruz. Tabii bunun içerisinde gıda, ilaç, kozmetik ve temizlik ürünleri bileşenleri olarak geçiyor. Dünya için, Türkiye için, insanlık için en önemli üç tane sektör. Bunların bileşenlerini bir araya getiriyoruz. Aynı zamanda sürdürülebilirlik konusunda burada işlediğimiz için yaşam bilimleri dünya için, Türkiye için çok önemli bir fuar. Fuarımıza şu an doğrudan yüz altmış sekiz katılımcı var. üç yüz altmış tane de firma ve bir firma temsilcisi temsil ediyor. Bu şekilde uluslararası bir fuar düzenliyoruz.
Fuar içerisinde çeşitli workshop ve seminerler de düzenleniyor olacak. Aslında fuarın ilgi çekici yanlarından bir tanesi de bu. Hemen size sormak istiyorum ben. Fuarı ziyaret eden ziyaretçilerimizi neler bekliyor olacak fuar içerisinde?
Artkim fuarcılık olarak düzenlediğimiz fuarlarda fuarcılık anlayışımız sadece katılımcı ve ziyaretçileri buluşturalım, burada ticaret yapsınlar değil. İçerisindeki etkinlikleriyle, organizasyonlarıyla, workshoplarıyla tam bir festival havasında güzel bir fuar düzenlemek amacındayız. Burada özellikle bu sene kadınlara yönelik, kadınlarımızın daha ön plana çıkaracağımız bir etkinliğimiz var. Women in Life. Kadının özellikle Life Sciences sektöründe, yaşam bilimleri bileşenleri sektöründeki başarısını anlatılacağı güzel başarı hikayeleri olacak, workshoplar olacak. Burada kahvaltı organizasyonumuz olacak kadınlara yönelik ve kadınlara yönelik bir parti düzenliyoruz. onuncu salonda ise Food and Nutritional e, Festivali düzenliyoruz. Bubble Tea burada üç gün boyunca ziyaretçilere şovlar yapacak, workshopları yapacak. Konferans alanında Türk katılımcılarının, Türk yöneticilerinin uluslararası firmalarda başarısının sırrını anlatacağı panel düzenliyoruz. Ve aynı zamanda koku ve tat çok önemli iki tane unsur. Sağlığımız için, bizim için çok önemli. En çok kullandığımız şeyler bunların koku ve tat atölyesinde workshoplarını yapıyoruz. Ve güzel bir şekilde dolu dolu üç gün boyunca fuar düzenliyoruz.
Dolu dolu bir fuar olacak. Buradan ziyaretçilerimizi davet edelim isterseniz.
Evet, tüm ziyaretçilerimizi, gıda üreticilerini, ilaç üreticilerini, beslenme ürünleri üreticilerini, kozmetik ve deterjan üreticilerini fuarımıza bekliyoruz. Burada tüm dünyadan bileşen satan firmaları rahatlıkla bulup görüşmelerini yapabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılı bir fuar süreci geçirmenizi diliyoruz Cengiz Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.